Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün French Press ile espresso yapacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Espresso normalde basınçlı sıcak suyla yapılır. Bunun için de makine gerekli. Ama biz e, eldeki imkanlarla bunu yapmaya çalışacağız. E, kahve miktarını biraz fazla tutarak başlayacağız. E, şimdi öncelikle French Press'imizi önce sıcak suyla ısıttık. Şimdi ben iki kişilik yapacağım arkadaşlar. Bunun için iki yemek kaşığı kahve kullanacağım. E, espresso'nun o yoğun e, tadını yakalamak için. iki yemek kaşığı kahve koydum iki kişi için. Ve e, her bir kaşık için de arkadaşlar iki yüz mililitre sıcak su kullanacağım. Suyumu yine beklettim kaynadıktan sonra bir süre. Bu standart iki yüz mililitre su bardağı arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Kahvemizi, suyumuzu da koyduktan sonra şimdi yine dört dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Bekleme süremiz doldu arkadaşlar, dört dakikalık. Şimdi presi bastıracağız. Her zamanki gibi bastırıyoruz. Şimdi e, presimizi biraz ortaya kadar çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle görmeniz için. Ortaya kadar çektikten sonra tamamını şu şekilde hızlıca bastıracağız arkadaşlar ve e, espressomuz hazır. Espresso tek başına ağır gelebilir ama eğer latte yapmak istiyorsanız cappuccino, americano, bunlar espresso bazlı kahveler arkadaşlar. O yüzden öncelikle espressomuzu yapıyoruz. Yani granül kahveyle yapan da var ama ben denemedim. Yani onda da kahve miktarını fazla tutarak deneyebilirsiniz. E, miktarı e, oranı size fazla gelirse suyla da biraz açabilirsiniz. Aslında sıcak suyla açtığınızda da e, bu da e, americano oluyor. Onu da ayrı bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kahvede eğer aroma e, ve tat seviyorsanız aslında e, normal filtre kahve sizin için daha iyi olacaktır. Espresso biraz daha ağır bir kahve arkadaşlar. Ve espressolarımız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.